Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, Python'ın for döngüsü için en iyi uygulamaları tartışacağız. Python'da, for döngüsü, birden fazla öğeden oluşan bir koleksiyon üzerinde yineleme yapmak için güçlü araçlardan biridir. Burada, for döngüsünü kullanmak için en iyi uygulamaları ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Python'un temel for döngüsü nispeten basittir. Örneğin, aşağıda gösterildiği gibi bir listenin elemanlarını teker teker yazdırabilirsiniz. Yukarıdaki kod, sırasıyla elma, muz ve kiraz elemanlarını dışa aktarır. Bu görece basit bir örnek koddur, ancak bir for döngüsü daha karmaşık senaryoları da uygulayabilir. Örneğin, birden fazla listeyi aynı anda yinelemek için enumerate veya zip kullanabilirsiniz. Enumerate kullanarak hem dizini hem de öğeyi aynı anda alabilirsiniz. Zip kullanarak bir örneğe bakalım. Zip kullanarak birden fazla listeyi aynı anda yineleyebilirsiniz. Listeleri doğrudan kullanmak kolaydır, ancak büyük veri ile çalışırken açık ve verimli bir sözdizimi kullanmak önemlidir. Örneğin, listede yinelenen öğeleri önlemek istiyorsanız, tekrar eden çıktıyı engellemek için bir set kullanabilirsiniz. Bu örnekte, yinelenen öğeleri ele almak için bir set kullanılmıştır. Sözlükler üzerinde yineleme yaparken, anahtar ve değerlere erişmek için items yöntemini kullanın.
Bu kod, ülkeler ve başkentlerini içeren bir sözlüğün anahtarları ve değerleri üzerinde yineleme yapar ve bunları yazdırır. Liste kavraması kullanmak kodu daha sade ve okunabilir hale getirebilir. Bu, for döngüleriyle yeni listeler oluştururken etkilidir. Bu kod, sıfırdan dokuza kadar olan tam sayıların karelerini hesaplamak ve sonuçları bir listeye kaydetmek için liste kavramsallaştırması kullanır. Koşullar ekleyerek, belirli işlemler gerektiğinde döngü içinde filtreleme veya diğer işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu kod, numbers listesindeki yalnızca çift sayıların karesini alır ve bunları yeni bir listeye kaydetmek için liste kavramsallaştırması kullanır. Python'da bir döngüye else yan tümcesi ekleyebilirsiniz. Bu yalnızca döngü, bir break ile kesintiye uğramadan doğal olarak sonlandığında çalışır. Bu kodda, search alt çizgi for değişkenine atanan altı değeri listede bulunmadığı için döngü sonuna kadar çalışır ve ardından number not found mesajını gösterir. For döngüsü içinde mevcut bir listeyi değiştirmek, istenmeyen veya öngörülemeyen sonuçlara yol açabilir. Bu tür işlemlerden genellikle kaçınılmalıdır. Bu, istenmeyen sonuçlar üretebilir ve güvenilir bir kod değildir. Bunun yerine, kararlı kod için yeni bir liste oluşturmanız veya indeks tabanlı bir döngü kullanmanız önerilir. For döngüsünün çalıştırılması sırasında uygun veri yapılarını kullanarak verimliliği artırabilirsiniz. Büyük veri dönüşümleri için jeneratörler veya işleri kolaylaştırmak için itertools kullanmak etkilidir.
Bu tür jeneratörleri kullanarak, tüm veriyi bir kerede yüklemek yerine akış odaklı bir şekilde verileri işleyebilirsiniz. itertools kullanarak, kontrolü koruyarak sonsuz akışlar gibi verileri verimli bir şekilde işleyebilirsiniz. Örneğin, yukarıda gösterildiği gibi, count ile bir değer dizisi oluşturabilir ve take while kullanarak yalnızca bir koşul karşılanırken değerleri alabilirsiniz. Bu, sonlandırma koşullarını açıkça belirtmeye gerek kalmadan esnek ve okunabilir akış işlemesine olanak tanır. Python'un for döngüsü basit yinelemelerden karmaşık dönüşümlere kadar çok çeşitli görevleri yerine getirebilir. Ancak, yanlış kullanım gereksiz karmaşıklığa ve verimliliğin azalmasına yol açabilir. Bu en iyi uygulamaları takip ederek hem kodu verimli bir şekilde yazabilir hem de sürdürülebilirliği ve okunabilirliği artırabilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.